<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast atıyoruz. Gene götümüz kaşınıyor arkadaşlar. Bir yola gidiyoruz. Ha. Tekim gece karanlık çektim. Duyduğuma göre çok zor bir korkudan konuşamıyorum ama. Duyduğuma göre arkadaşlar çok korkunçmuş. O şakacı ben gitti. Çok korkuyorum vallahi yani. Ben Türkçe bilmeyen amına koyayım, siz anladınız artık. Yani ne diye gidiyorsun amına kodumun yerine, ben de anlamadım. Kalbim güm güm atıyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Anlamıyorum ki neyini okuyayım, kapat amına. Bir şeyleri kabul ettik de. Mouse scroll down. Ya bir türlü de şu İngilizce öğrenemedik ki hayırlısıyla. Ha merdiven. Bismillah. Keşke merdiven koymasalardı buraya. Gerilim müziği çalıyor yavaştan. Bismillahirrahmanirrahim. Zıpla. Zıpla diyor. Ay. Keşke buradan düşüp ölsem de amına koyayım. Bu kadar tribe girmesem ya. Müzik koyma bak şimdi mikrofon sesini hepsini kısarım. Beni kızdırma bak. Ha, yarrağı yedik. Açık kapı. Gidem. Lan var ya amına koyayım. İzlenme için yaptığımız hareketlere bak. Aha. Aha. Bismillahirrahmanirrahim. F. Işık açtık. Bismillahirrahmanirrahim. Mouse. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ben ne diye oynuyorum bunu ya? Günü... Ya. Korktum ya. Nereye gideceğim ya? Ay sikim. Var ya öldürürüm sizi ya. Ya bu kurbanı bilmediğimiz yerlere niye giriyoruz ya? Bak yana bakma. Orospu çocuğu niye illa bu tarafa bakarak gidiyorsun? Dik. Bak amına koyayım. Bak kafamı niye çeviriyorsun? Ah. Bu neymiş? Bilgisayar. Hiç gitmek istemiyorum ya. Kapat oh. Ben burada ömür boyu yaşarım. Yeter ki kimse gelmez. Bismillahirrahmanirrahim.
Koş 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 koş. Ay ay. Kapat kapıyı. Ne yapacağım? Zıpla. Zıpla. Nereye gidiyoruz? Ay sikim. Biri geliyor. Biri geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Koş. Saving. Kaydet diyor. Kaydettim. Geç buradan arkamda. Buradan birden inerse var ya ananı sikerim bak. Orospunun çocuğu. Öldüm öldüm ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Not alıyoruz. Bismillah. Bismillah. Kapat. Kapat. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Sakin ol. Adam kesmişler amına koyayım canileri ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu insan kafası var. Oğlum bir şey desene, nereye gideceğim? Allahümme salli Allah. Aha geldi. Ne? Sus lan. Orospu çocukları. Ya nereye gideceğim? Lan bu zombi yaşıyor amına koyayım. Erkek adam korkmaz. Ananızı sikmeye geliyorum, ananızı. Komutanım 3 leş var. Sakin arkadaşlar, sizi korkutmamaya çalışıyorum. Ben korkuyorum ama bari izleyici korkup kaçmasın amına koyayım. Sonuç olarak bizim de mesleğimiz bu. Yavaştan YouTuber'lık. Geri gidiyorum. Ama nefes alıyor bir de utanmadan. Açılmıyor. Nefes alma, beni tribe sokma, sen ananı sikerim bak ha. Nereye gideceğim ya? Gene bu odaya gireceğiz. Bismillah. Kapattı kapıyı. Hiç kimse gelemez.
Hiç kimse gelemez. Şarj da bitiyor, o bir şey değil ki amına koyayım. Aa, burada bir kapı daha var. Allah'ım inşallah bir şey çıkmaz. Zombi. Eğil amına. Arkadaşlar konuşmayı unutursam kusura bakmayın çünkü çok gerginim. Alnım terledi amına koyayım ya. Ya amına oynasana Wolf Team amına koyayım 2010 yıl yapımı oyunun. Senin Outlast'ta ne işin düşmüş? Amaç ne amaç? Amaç ne? Amaç ne? R. Pil değiştiriyoruz. Ne? Aa! Devam et. Ananı sikerim. Bırak lan beni. Bırak. Evet. Korkuda. Şimdi çeşitli işkencelere maruz kalacağız herhalde. Ay.
And who are you then?
Senin ananı sikerim. Sen beni böyle korkuttun ya. Gelirim o melkeni keleşle basarım. Senin ananı sikerim bak. Bırak beni.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Sen insan kesiyorsun amına koyayım. Ne anlatıyorsun ya?
You have a calling.
Karakterimize tecavüz etti bu oynadığımız adama. Bismillahirrahmanirrahim. Bak birden gene karşıma çıkacak. Çünkü niye? Ama etrafa bakmıyor. Ne? Saving. Aspects to control unlock. Ne diyorsun amına koyayım? Kaç. Bunu öldürmüş ya. Ya arasını sikerim. Buraya niye bir ekip gönderip baskın yapmıyorlar ki? Tek beni gönderiyorlar. Bak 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 bak. Gene bilmediğimiz mekanlara doğru gidiyoruz. Artık benim kalbim kaldırmıyor arkadaşlar. Açılmıyorsa vardır bir hikmet. Şurayı bir çekelim de. Evet komutan, burada hiçbir şey yok. Yol burayı gösteriyor mecbur. Mecbur, mecbur. Çektim gitti bak. Ama adam oradaysa ben niye o tarafa doğru gidiyorum? Götüm mü kaşınıyor? Ya Allah'ım ya.
O kadar ki korktuğumda bütün tuşlara bastım amına koyayım, iki kere şansa kontrol geldi. Üf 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 üf. Allah'ım sen uzak götür ya Rabbi. Ya Rabbi. Floresan da üstümüze doğru oynuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Oo! Adamı kesmiş, tuvalete atmış. Ananı sikeyim. Böyle bir şey olur mu lan? Komutan bak adamların yaptığına bak, sen beni buraya göndermişsin komutan. İlerliyoruz yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Sakinliğimizi her zaman korumamız lazım. Key card. Anahtar. Anahtar nerede ola ki? Burada mı acaba? Oh ne alem memleket. Herkes. Ne yazıyor burada? Uzun uzun okuyalım da amına koyayım. En sakin yeri bura. Sevgili Sira, to full report pending. Sana raporluyorum durumu. No I'm dead, action is required. Kimse bize yardım etmiyor. To prove points project Valerie. Bir proje üzerine çalışıyoruz. To four, 4 demek. 4-5 kişiler bunlar. Bize yardım et gibi bir şey. Mirkov Legal Magical Debt. Onu anlamadım. Kimse kusura bakmasın. Masın. Top. Acaba ekran kartı kaç bu şeyin? Ya amına kodumun onları. Ben burada 18 yaşıma gelmişim. Eşek kadar olmuşum. Ben bir korku oyunu da oynayamıyorsam. Like, memleketi terk edeyim amına koyayım ya. Aha. Ölmedi bu. Bu bence ölü taklidi yapıyor bak. Görürsünüz. Adım eminim için kafası oynuyor. Söyle lan. Aha burada. Şşt, ne haber? Amına kodumun oğlu sen daha yeni. Ne bana şekil şukul yapıyordun? Bu müzik başımı arttı. Biraz da korkuttu. En iyisi kaçmak. Bir kere amına koyayım ben burada kurtulduktan sonra normal hayatıma dönsem ne, evlensem ne. Yani ben aklımı yitirdikten sonra amına koyayım. Çok da karı kız sikimde olmaz açıkçası. Cidden bir şey bulamadım ya. Ya arkadaşlar bu bölümü tekrar araştırıp geçmeye çalışacağım. Bu kadar gerilim bana yetti. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Çık. Kadınlara ehliyet vermeyin, süremiyor ya. Şaka bir yana arkadaşlar, şaka yaptım. Size ben kadın.